Aracımızı getirdik. Şu anda şarjla bağladık. Şu anda hava sıcaklığı eksi 14 derece ve şarj verimliliği oldukça yüksek. Oldukça da havamız soğuk. Böyle olmasına nazaran 20 kW ile yükleme yapıyor. Ve 2 saat 13 dakika hızımız var dolmasına %100. Ve burada da gördüğünüz üzere eksi 14 derece olarak da şu anda hava sıcaklığımız.